İyi. Arkadaşlar yatı yakalama videosu çok iyi olacak. Çok iyi olacak yani. Aşırı iyi olacak böyle. Sabahlayabiliriz, belki mikrofon falan alabilirim. İlerleyen zamanlarda daha iyi çekim falan yapabiliriz. Kamera alırım. Belki vapur alıp dışarıda hani bisikletimle falan gezmeyi yapabilirim. Ne bileyim. Arkadaşlarımla falan gezerim. Ama arkadaşlar öyle tarz videolar gelmesini istiyorsanız yorum. Direkt yorum yapın, bir de like atın. Abone ol. Abone de olabilirsiniz aslında ama. Evet, kanalın sahibiyle karşılaşıyoruz yine. Kanalın sahibi burada. Ben uş. Allah. Nedense yanlışlıkla videoyu kapatıyorum. Yanlışlıkla bir sakatlık oldu. Yine go. Yılbaşı ağacımız var. Hala kaldırmadık. Allah'ım. Mükemmel. Ayakta zor duruyor. Burada ışıklarımız var. El birim yaşı kanalın sahibi var. Her yerdeler. Neyse, kanalı bitiriş yapın Gofret abi. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi hadi. Hadi. Aa, hadi. Hadi el salla. Görüşürüz arkadaşlar diyor ve kapatıyoruz.